Yayın açmıyorum bayağıdır yani. Biraz dinlendim ya. Abi ilk defa atlıyorum. Modu hiç oynamadım. Hatta bayağıdır oyun da oynamıyorum. Abi şu an rüya gibi geliyor her şey. Evet. Rüya gibi geliyor her şey yani. Oyunu oynuyorum ama böyle değişik geliyor yani. Tabii bayağıdır oynamadığımdan dolayı. Oo, burası da bayağı büyük bir etkinlik alanı ya. Ne oluyor lan? Hava karardı. Bir şeyler oldu. Hocam bunu direkt almam gerekiyor da bu tep. Oğlum şu itten dolayı anlamadım ya. Bir an nerede olduğunu. Ercan'cığım merhaba, buradayım. Loot mu veriyor? Nasıl verecek abi bu loot'u? Oğlum bir şey geldi lan. Tık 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 yaptı, bir şey geldi. Bak. Ya atıyorum bu spreyi ya. Oynamasam da atıyorum uzun zamandır. YG'cim hoş geldin kardeşim. Ben de sizi özledim. Abi burada tık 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 eden bir şey vardı vallahi ya. Ben duydum. Çok fazla yani özellikler ya. Herhalde. Yani öyle gözüküyor. Şu an öyle görüyorum. Mesela şu an kilim mi çalındı acaba? Ne oldu? Dur bakalım. Gördüm gördüm. Fazla loot vermiyormuş. Şurada birisi var şimdi. O da beni görmesin de şimdi. Ben onu daha önce görmem lazım. Bu tepeye mepeye çıkılıyor mu? Hocam ilk defa oynuyorum. Hiç bilmiyorum. Hiç izlemedim de. Kimseyi de izlemedim yani. Nereye pusulur, ne yapılır, kim nerede durur? Bak sesler var. Tamam. Bunu vurduk. Sanki başkası da vardı ya. Uzaktan bir ses daha geldi ama. Şimdi şu ortada falan ne oluyor bu? Bak bak. Kanka öldün yani. Uzun zamandır oynamasam da çalamadı. Güzel.
Kardeşim bak uzun zamandır oynamasam da fark etmez. Atarım ya nasip bey. Yani o önümde öyle gezmeyeceksin hocam. Gezersen ölürsün. Ölersin. Şimdi arkadaşlar burada ben harbiden ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz daha dolanacağım. Şu ortalarda gezeceğim mezeceğim. Sonra artık bir şey anlamaya. Bu ağacı ne yapacağım abi şimdi? Çıkacak mıyım buna? Ne yapacağım? Bu ağaçtan bir şey oluyordur kesin. Kurt ruhu toplayarak kadim hazineyi aç. Kurt ruhu. O zaman o kurtları toplayacağım. Bir dakika. Anladım mevzuyu. Şuraya gidiyorum. Şimdi şunları toplayacağım sanıyorum. Çok kötü oldu. Birini almam lazım. Bir dakika. Şunu biraz vurayım koşsun arkadaşlar. Gel hadi. Bak geliyor. Geliyor da ben onu... Kesin şurada bekliyor. Bak şimdi kesin attığım yerde çıkacak bombayı. Bak. Hocam işte bak bunlar tecrübe killeri bak mesela yani. Şimdi adamı böyle öldürmeyerek diğer adama yaşayanı kucağıma çektim resmen. O bir yemdi aslında. O bir tuzaktı. O onun arkadaşı değildi artık. O onun düşmanıydı aslında. P90 mı? Hemen. Anında. Saniye durmam. Uuu, Mosin'den nefret ederim ama alacağım. Biraz yavaş uçuyor bu. Şunlarla falan mı hızlanıyor bu? Yo. Bu bir moda benziyor ama. Bu bir moda benziyor hocam. Bir modda vardı böyle bir şeyler sanki. Hayalime. Bak bir şey geliyor. Ah be. Hocam bot bot fark etmez. Ben o KNT vuruşlarımı özlemişim. Ergüncüm hoş geldin. MK oynarım abi. Oğlum çift MP7. Ne diyorsun sen? Hocam yalnız bu MK'ya benim eklenti almam lazım. Ya şu arkadan alayım ya marketten. Özgürcüm buradayım ya. Birazcık dinlendim, dinleniyorum, ara veriyorum, güç topluyorum. Artık geri dönmem. Düzenli bir şekilde geri dönmem. Ananız düzenli bir şekilde geri dönmem. Annesi o ne oğlum? Oğlum bu ne? La AMR falan tıkıyorlar. Aa ben öldüm herhalde.
Oğlum onlar da öyle. At gelmiş oyuna oğlum. Tövbe estağfurullah. Oğlum korktum ya. O adam koşuyor zannettim ilk başta. Ha. Aha. Hocam boyun win'le sonuçlanacak inşallah. Bu arada bana abi sen köpek misin diyenlerin sanki tezi şu an gerçekleşti gibi. Hocam benim bunları tuş ayarlamam lazım yalnız. Hocam bu kadar mı hızlı koşuyor? Bu biraz yavaş yani şu an. AVM eline alacak tekli yazıyor. Bu ne oğlum harbiden tekli yazıyor. Bu ne saçma. Sağa sola atlıyor. Oğlum yok bu. Yani emülatörle pek oynanmaz ya. Emülatör için çok zor bunun tuşları. Şuradan bir yer. Hocam arkadaşı çok güzel. Geldik. Ya bu arada ben bunu ne çıkarsa YouTube'a atayım mı? Ne diyorsunuz? Yani çıkmasa bile. Bu ne abi? Kurt flaması. O ne lan? Abi şurası alanda olsun ya. Değil. Sıçtık. Şimdi ağır derecede. Ama şu kayalarda oynarım ben ya. Bir dakika. Bir dakika abi. Abi adam yatıyor orada ya. Yani tipine ben. Ya şuradaki AVM'li beni vuracak diye korkuyorum da. Oo bunlar kaç kişi? Ben şu sağdakini göremiyorum. Tamam daha bakmam abi. Ölür inşallah. Hocam alandayım da çok sıkıntılı yani AVM'ler falan var ya. Bak. Oğlum hayır hayır. Böyle bir şey yok kanka ya. Ölür müsünüz artık? Lütfen ikinize de iki tane AVM sıktım. Ne güzel yattın lan. Ne güzel yattın be. Gözlerim Şahin. Gözlerim Şahin gibi. Ha, gördük adamı. Bir dakika. Hadi be. Bak kızdırmayın beni, otomoda alırım ha abi.
Sena kimi anladın sen? Şimdi kim daha fenaymış gördün mü? Kimin daha fena olduğunu. Oy, bu çok iyiydi işte bak ya, oyunun vuruşu buydu bence. Tam döndüğü an, dönüştüğü anda. Abi bak AVM'yi aldığım anda dedim ama elime ya. Hocam bu oyun win dedim yani. Ama şu an adamların... Hocam adamlar MS... Ananı. Vurmak zorundayım buna. 1 vs 1 kaldık. Şimdi önümü sisleyeceğim. Ondan sonra oraya şu önümdeki şeye gitmem lazım benim. Bunu da bir reloadlayayım da bakarsın sonradan AVM basarım. O bara bas basa. Bu arada User'dan kalpler geliyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu kadar yayın açmamama rağmen hala hediye gönderen dostlarım olması beni çok mutlu ediyor. Evet arkadaşlar, her an ölebilirim. Bilginiz olsun yani. Bin hayırlı olsun arkadaşlar. Valla bir ay sonra ilk defa oynuyorum ve 1000 aldım yani. Şaka gibi. Arkadaşlar yani bildiğiniz modu çözdüm yani oynarken. Yani çözemedim hala. İlk oynayışım, hiç izlemedim kimseyi de. Modla alakalı hiçbir şey bilmiyordum. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bak biraz acemilik de var. Açıkçası o gözlerim bile alışamadı da. Öyle işte.